Arkadaşlar videoya geçmeden önce videoya bir beğeni atarsanız, kanala abone olursanız ve Kick'teki canlarımı gelirseniz çok sevinirim. Kick'te burada gördüğünüzün çok daha fazlası var. Saatlerce yayındayız. Çok eğleniyoruz. Sizi de bekliyoruz. O zaman şimdi videoya devam edelim.
Çocuğun Malzahar fena değil ya. Safe oynamayı biliyor. Ya en azından bana hiçbir v birde ölmedi. Ulan evi. <laughs> Bitti maç. <laughs> Agam gerekirse hiç farm bile alma. Late'de her türlü sikiyorsun zaten. altı levele kadar sıkıntısın zaten. altıdan sonra yaklaştırmazsın diye tahmin ediyorum.
Oğlum benim bugün nedense ne var biliyor musun? Benim bugün inanılmaz derece LoL oynayasım var. Böyle sabahlara akşamlara kadar. Bilmiyorum neden. Hiç men
No, harbi normalde sen bu buraya
mentalim de hiç şey değil. Bak beş saat olmuş bir sene. beş buçuk saattir yayındayım. Ve gram böyle mentalim de düşmedi.
rahatta kalın arkadaşlar. Briar main geldi.
Harbi herif Briar main ama. Tamam güzel. Şimdi acaba diyorum. Full A P mi oynasam A P A D mi?
Yok bu arada ben sana otuz can vereyim de buff attım diye ortalığı şey yapma amına kodum yok.
Abi bu otuz can buff atmış şaka gibi. Bir de diyor ki B şeyini güçlendirip Briar'ı güçlendirip yazıyor amına koyayım.
otuz canı o
Bir baktım otuz can.
canı direkt tek amına koyayım. Eksi altmış yap amına koyayım.
<laughs> Yarın
Ya bir skill değişmeyecek zaten, full can çıkıyorsun ormandan.
sen biz kapadıktan sonra bana bir tane en azından video at dediğim gibi de en azından ben yarın onu yükleyeyim.
Atacağım atacağım. Bugün şey sen uyuyacağın vakit ben direkt videolar böyle teker teker atmaya başlarım. Çünkü şey yapacağım. Reels hazırlayacağım agam.
Yok lan uyumayacağım zaten, şey yapacağım.
Ayarlarım ha.
Ben de benim videoyu ayarlayacağım zaten.
Reels falan istersen Reels'ı da hazırlarım ben sana.
Ee, Reels bilmiyorum ki, Reels'a bakacağım ya. Ben Reels bu aralar bayağıdır atmıyorum ya, atayım. Evet, sıfır milyon oynuyorum. Ama ölemem.
Bilirim ha.
Ne?
Hmm, tamam çok farm varmış ya.
Çok çok agam yok ya.
O zaman.
Ben
Ha belki anca seni rahatlatmak adına gelebilirim. Beni kesemez çünkü bu seviyede.
yo şey değil ya. Vurmayacak diyor bana. Ben kuleye şey yapacağım. Kuleden milyon şey X P alacağım ya.
Evet.
Ben altı olmayı bekliyorum şu an. Tek hedefim altı olmak. Böyle vurur işte birazcık daha.
Oynasana ya. Kuleden de yedi. Çok güzel.
Tamam, W'sunu da attı.
W de bastı.
Ama ben daha giremiyorum. Bir dakika.
Çok iyi.
Attım.
M P.
Tuttum. Vur. Çok güzel.
Kes artık.
Çok güzel. Agam çok güçsüzüm. Ne yapayım başta? <laughs> Hiçbir sike yaramıyorum başta. Çok güçsüz çar.
Burada Diana'yı gördün mü yalnız?
Diana gelemedim. Bir şey oldu. Ben görmedim Diana'yı.
<laughs> Üzerime yattı, eli ittirdim orospu çocuğu.
Sonradan gördüm. He. Bu sırada oynarım istiyorsan. Girerse falan hani oynarım yani. Ama set tape ile gelecek büyük ihtimalle.
Aynen aynen set gelecek, sen base'ini at. Yalnız koridoru donduracak mı o ya?
Yok abi inat etti.
Ya kanka bir siktir git artık ama bak sikeceğim geçmişini ya.
Tamam.
Çok oynayasım var da korkuyorum da ya.
Agam o girecek sana.
Atla lan orospu çocuğu.
Benim manam yok he.
Tamam E M sekiz saniye.
O girdi girdi sana.
Yarram girer o bana.
Ay.
İstiyorum ben bunu ya.
Ben de çok istiyorum da orospu çocuğu manam yok hiç.
Ya bir siktir git, çıldır çıldıracağım. Orospu çocuğu. <laughs> Agam. Agam.
Şapalığa bir koyacağım amına. Tövbe yarabbim.
Agam. Agam biraz çalmış gibi oldum ama.
Allah. Yok ya al.
Bana çok faydası var biliyorsun.
Gerizekalı amına koyayım ya. Geliyor gidiyor vurmaya çalışıyor. Sikeceğim şimdi.
<laughs>
Hayır ilk başta da yapacaktım da bayağıdır bir yer oynamıyorum ya. Ulan dedim keser miyim kesemez miyim?
Agam sen Briar'ı bir on yılda oynamasan yine aynı şekilde olursun, bir şey olmaz. Minyonum nasıl abi? dokuz.
İyi iki kilim var amına koyayım siktir et. Adam farmlıyoruz kardeşim.
Biz adam farmlarız. Bunu itmem gerekiyor yoksa ben...
Tamam ki şunu alalım mı ya? Geliyorum siker onun anasını sikeriz ruhu duymaz. Oyna oyna.
Anasını s- Duymaz.
Bak bak beni ittiriyor orospu çocuğu.
Bu herif benden sadece level'da çok önde kaldı ya. O sıkıntı olacak birazcık.
Sik orayı sik. Geliyorum geliyorum oyna oyna lan oyna lan korkmayın lan.
Ne ala.
Aha şunu oyna şunu oyna.
Oo. Tamam. Sakin ol.
Hepsini ittirdim arkadaşlar kaçın.
Kaçın. Ölüme doğru kaçın. Ananı sikim geliyor.
Ama Caitlyn amına koyayım senin ya.
Piç geliyor. Ha. Hop.
Ölürsen sikerim geçmişini bak.
Abi altı level'a dört level'ım. Oradaki o killer birazcık uğraştırdı beni. Orada adam bizi çok oyaladı ya piç. Ama hiç sıkıntı değil.
Tamam botu da kestirdik. Diana'ya kill vermeyi söverim. Helal.
Helal lan bot.
Easy boy, easy boy.
Tamam güzel, arabayı aldık en azından. Ya amına kodumun çarı artık altı level oldu ya. Üf. Dikeceğim bu çarı da şimdi.
Geldim geldim oyna. Oyna onun anasını sik oyna. Uza lan buradan.
Aha altı oluyorum. Oh Allah'a şükür. Artık uzaktan vuracağım. Tadım çok yerine geldi. Oh be. Ya Rabbi şükür ya.
Şimdi ben bu çocuğu keserim. Ama bir aması var. Şuraya totemi attım. Agam eğer olur da ölecek olursam gelme.
Niye?
Farm yap direkt sen.
Tamam yok ne fa ananı sikeyim. İttirdim zaten, çok ittirdim. Geldim geldim oynadık.
Burada iki ve kapatırlarsa ne yapıyor? Yasuo geliyor. Kayle de geliyor.
Attım sana hız.
Çık agam. Çıkabiliyoruz mu?
Amına koyayım, attığım ultinin güzelliğini halis mi?
Kes bunu amını sik onun.
Var mı duvara?
Vur buna da. Aa! Tamam ben oha amına koyayım dört sıfır oldun hayvan herif.
Uf, ikide iki aldım lan yine. Baba yalnız benim ulti halis miydi? Her şeyi blokladı. Ana sikeriz ana. yirmi iki milyonum var ama ana sikerim. <laughs> Biraz daha zorlasak ama kill sayım milyonu geçecek.
Siktir git çık oradan, götünü sikerim senin. Adamı.
Diana buradaymış.
Ha.
Ben döneyim ya. Base atayım artık.
Dedim ya çık oradan diye.
bin yedi yüz param oldu. Amını siktimin Nashor'u bitmiyor ya.
Keşke dört kere girebiliyor olsak amına koyayım. Çok sevdim bu çocukları ben.
Çocuklar çok iyi ya. İyi oynuyorlar. Baksana abi Malzahara.
Bazıları baksana abi direkt takip amına koyayım.
Ay Nashor gel bakalım Nashor. Daha var tabii, Nashor'u da bitiremedik ama. Hayırlısı gülüm.
Kardeş beni bir salın da şu kurtçukları bir alayım bak. Ben kurtçuk fetişim var bak. Alacağım ben bunu her Ben bunu bak yine geldi ya.
Evet, kurtçuk fetişin ağır var ya.
Set de gelecek. Orospu çocuğu çalamadım. Ya ne yapıyorsun amına koyayım? Ben çıkacağım ki buradan her türlü.
Agam geleyim mi?
Yo yo.
Tamam saldım.
Alacaklar ya. Üç kişiler ya.
Senin canın ne durumda? Ha, yarıymış. Ben şunu oynayalım diyecektim de.
Doldururum bu arada.
Haber lan? Pikachu.
Doldu bu arada. Senin ulti kaç saniye ya?
Daha var, elli dokuz var. O adam seni gördü mü ya?
Sanırım. Yo, totem atmaya gelmiş. Aleykümselam.
<laughs> Merhabalar. Ve birazcık vurabilir miyim size?
Diana'ya dikkat et agam.
Agam. Ben bu çarı altıdan sonra çok iyi oynuyorum ya.
Aa, mantarın ultisi var lan, ben unuttum onu.
Herife baksa herif kafayı yiyecek biraz sonra. Tek yaptığım şey uzaktan adamı dürtmek.
Direkt sıçrayı çakabilirsin kankam.
Hop. Onu yer miyim lan ben? Aptal herif. Aynen salağım da senin evini yiyeceğim.
Okey. Ama ejdere gideriz işte.
<laughs>
Botlane şu ejdere bir bakabiliyoruz mu?
Allah on saniye ultim var reis. Bana ulti atsa da seni alırı sikerim. Bay bay. Oğlum ben bu çarı çok kanser oynuyorum ha. Ama zaten böyle oynanmalı bu çar.
Onu geçtim. O çar iğrenç bir çar ya.
Adamı öyle bir uzaktan dürtüyorsun ki. Baksana abi. Hop onu da yemedik.
Bir de abi yani ben zannetmiyorum onun kadar scale olan bir şampiyonun olduğunu.
Yok yok. Böyle bir şampiyon gerçekten yok. Düşünüyorum. Ha anca Veigar falan işte. Veigar Nasus. Merhabalar.
Buraya dikkat hocam. Geliyorum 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 geliyorum. Dayan dayan dayan. Sniper ulti geldi. Sniper ulti attım.
Aldın mı?
Ama ben bir yarrak alamadım oradan ya. Bir de red'i bırakıp geldim ben sizin için ya. Neyse Diana da kill alamadı. Bir daha bana vurursan yani sikerim. Oğlum şey geldi ya.
Çok ayıp ya. Set ne yapıyorsun? Set yallah lan köyüne orospu.
Bir on bir level olsam var ya, hayat karartma boyumu da iyice gireceğim de. Abi zaten char level atlayınca diyor ki daha da güçleneceğim diye level, level atlıyor.
dört asist, altı asist ne amına yolu sikeyim ya.
altı asistim mi var? Agam ya. Hocam bana bir mahvolmuş lazım ya. Aslında bu arada hiç mahvolmuş çıkılmıyormuş buna ama.
Çekme o zaman. Sen full can çakmaya için konuşalım. Can çekmek için istiyorum büyük ihtimalle.
Evet, hiç full A P çıkılıyor bu ara. Neden bilmiyorum ama herkes full A P çıkıyormuş. Hiç A D itemi yok. Sıfır. Lich Boğan.
Aslında var ya takımda öyle A P A D orta eşit ha.
Gölge Alev. Rabadon.
Alabilirsin.
Abi karşıda tank kasacak birisi sadece set var herhalde. Kim başka? Alistar. Alistar var lan.
Alistar var. Ona oynarım ben ya. Şunu bir oynayalım artık. Bak deli etti o bebe beni ya.
Bu yok bayağıdır. Bu haberiniz olsun.
At lan ultini.
He, sette çelik yürek. Aa, set bayağı tank ha. Hop. Bay bay.
<laughs> V P kanka diyor. Kankam sen rahatta kal. Agam bir şey yapıyorlar mı sana?
Agam e, flash'ı yok setin, ultisi de yok. Dayananın da
Mazhar bana bir yardım eder misin ya?
bir şey yok, bilmiyorum. Ben gelirim sana. Neye geleceğim?
Şuna ya. Buraya gelsem şimdi set gelecek işte.
Ha, ama ben buraya gidecek bana.
Sen seti tutsan sadece ben burayı sikerim anasını da.
Ha, set imkanı yok, gelemez. Setin şu an hiçbir şey yok agam. Sıfır.
Okey o zaman.
Ay ortasına durduk ya. Şey. Aa geliyor.
Yoktu gerek yoktu lan o kadarına.
Geliyor.
Tamam. Sen gelebiliyor musun?
Ee, çok milyon var ama dur geleceğim.
Tamam çık çık çık. Set geliyor kanka, set geliyor.
Bence de çıkın. Ben gelemem abi. Benim milyon bir de canım yok. Direkt ölürüm. Ultim de yok. Ultim olsa geleceğim de. Çok güzel ittin de agam. Yani. Orası çok
Kes lan onu. Ay yok ya çok lan istedim orayı ya.
ya birazcık my bad de olabilir ama.
Çok güzel dodge. Okey, evet.
Ya bana Diana'yla şey başta gelmeseydi ben direkt gelecektim. Ultimle her şeyi alınca çok yarrak gibi kaldım.
Ora my bad ya. Ora my bad. Çok bir tık fazla zorladım. Yoruldum bayağı el attım. <laughs>
Ananı sikim cana bak. Ah. Ama Diana da gelmiş ya. Oh, şu olur ya.
Tamam Diana hiç önde de. Oo oğlum dört kill sadece şeyde var. Alistar'da var. Bu gayet iyi bir şey yani.
Evet çok iyi de. Abi gölge Lich Boğan mı acaba ya? Guinsoo da aslında çok iyi olur ya. Guinsoo abi. Guinsoo ben çok seviyorum.
Çok yatma bir yer. Altta ne olduğunu biliyorsun. Ha sen yarrağı yedin ama şimdi. Onun anasını sikmemiz lazım.
Kimin ya?
Direkt sıçra mıçra ne var ne yok at şu orospu çocuğuna.
Ama ben ilk defa ölmüşüm lan. Tüh. Ay ananı sikeyim. Hah, bok yemedim. Hı hı. Agamı sinirlendirirler ama orada bir.
Orospu sen kimsin bana laf atıyorsun? Geliyorum oraya bebeğim.
Hı.
Ötünüzü sikerim.
Helalsiniz. Helalsiniz. Ah.
Yapmadım şu maça kadar amına koyayım. Beni toksikleştiriyorsunuz ya. <laughs> Biz aynı takımda çok güçlü olduk lan.
Setçim. Salak herif komik adam.
Aa onun arasını sikeceğim. Geliyorum geliyorum ki. Ne olur ben de geleyim ben de geleyim ben de sikeyim onu.
Ben de sikim onu diye.
Diyorum o ibneyi. Ulti multi bir şey at ona. Aa sıçrattı piç. üç ve dört atarız arkadaşlar, rahat olun. Arkanızdayım her zaman.
Ah!
Tamam.
Ah! Çok da güzel oynamıştım be. Kule son anda menzile girdi.
Yat aşağıya. Red'i bana bir ver bakayım.
<laughs>
<laughs> Ona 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 da ona da ona da. Onun da anasını. Day buna day. Kaç saniye ulti? üç, iki, bir.
Riot bizi aynı takıma atmayacaktı kardeşlerim. Ee, şuradan şeyiniz geliyor. Dikkat edin. Bot.
Tamam çıkalım artık.
Merhabalar. Set kardeş. Oğlum şaka gibi karakter lan. Oğlum karakterle sete dayanınca kule altı yaptım. Öyle öldüm. Adamı da aldım.
Ya ne yapıyorsun amına koyayım ya? Salak mısın ya?
Bu yok. Ha buradaymış, tamam tamam. Kule altı,
Aa öleceğim. Üf, üf, üf.
kule altı bekliyor çocuk ya.
Biz topta farmlarken takımımı <laughs> sikmişler hiç söyleyeyim.
Ya ben de seni siktim ama neyse hadi. Herife baksana abi. Herif, herif hayatının şeyini yaşıyor şu anda. Setle. Hep bu canda.
<laughs>
Tamam ya. Güzel. Bu da video olur. Aa, çok ayıp. Hop bay bay. Şuna geliyor musunuz ya? Şunu oynayalım.
Bir şey hak etmedi mi? Maç boyu hiç toksiklemedim ama çocuk yok işte altta kalma, yok şöyle böyle şöyle.
Kim ya? Ha, Garen mi? Ayasu. Garen ne alaka amına. Kanka o sırada Garen düşünüyordum da karşımda Garen vardı ilk kaya böyle siktiğinde.
<laughs>
O yüzden bir aklıma bir şey geldi de bir anda. Ne yapıyor oğlum? Ha. Onlar iki kişi oldu. Sarışın. Filiz adında bir yıldız geliyor.
Ulti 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 ulti.
Bir yıldız geliyor.
Geleyrum geleyrum.
Alt, altı yaşında çocuk güzeli.
Ne yapıyor bot lane ya? Dayan yedim geldim. Gelemedim.
<laughs> Gelemedim.
Yat aşağıya. Çelik karşısına ilk item çelik yürek alan set. <laughs> Ağır bak. Şuna bir ya amanı.
Buna oynar mıyız?
Oynarız oynarız siktik ama. Gel buraya amına koyayım. Nereye gidiyorsun? O hasarı bana vurma. Sikerim. Ya seni aldı götürdü bu.
Bir şey olmaz agam.
Isıramadım. Şuna gir ya.
Agam benim iki bin yüz de param var ya.
Alalım. Kuleyi alalım daha çok olsun işte.
Evet evet öyle yapacağım ya. Direkt item bitireyim.
Nerede oğlum adamlar? Ha, gelmişler hadi gidelim.
Aa, çok ayıp. Vallahi çok ayıp.
Canavarlar saklansın.
Ben base atayım ya. Guinsoo bit ananı sikeyim.
Alistar sana oynayacak. <laughs> Çık oradan.
Nasıl çıkacağım ben buradan?
Lan gel <laughs> oğlum yakalanacağını bilseydim gelirdim ya. Kaçabildin lan, manzar geldi aslında.
Ah. Şey yapmaya çalıştım da manam yokmuş ya.
Aa, salın lan o çocuğu.
Q E yapacaktım.
Sikerim belanızı.
My bad burası ya.
Lan götünü sikeriz bu arada. Bak oğlum bana bir şeyler atıp durmayın amınızı.
<laughs> Ee, sevgili Jungle'ım ejder alır mısınız acaba rica etsem?
Allah Allah. Alırım.
Teşekkür ederim.
Neden olmasın? Ya Yasuo'yu bulamadım. Yasuo vardı şurada da.
Guinsoo'm da bitti. Şu anda şovun şovu.
Aha. Oğlum manyak mısınız lan siz?
Kardeşim sana bedava ejder vermiş işte adam, daha ne istiyorsun?
Lan beni mi keseceksin? Hadi kessene beni. Nereye gidiyorsun? Nereye gittiğini bana bir anlatır mısın? Nereye gidiyorsun?
Oğlum herife yazık ya. Yasuo hani sana şey yapıyordu, laf ediyordu.
İşte.
Yalnız başta yirmi iki milyon yapıp şu anda yüz otuz dört milyon yapmam bir anda. Gel kız buraya. Vallahi gel, bir şey yapmayacağım gel. Bir tane kuyu- şey testi yapacağım.
Vay oğlum herif çok sinirli ha, bu alır beni ama. Şu anda alır. Ha, ha bu tam, ha, tam genç bizdenmiş lan.
Bot lane alınca atıyor takıma rastgele. Kanka takımla alakası yok ki, sen direkt götten yedin.
Kanka ne yapıyorsun sen ya? Vallahi helal. V P. Yarın okulda anlatırsın ne ya abi ya. <laughs> Yok ya, iyi götten yedi ama.
Şuna ulti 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 ulti. Ulti anasını sikeceğim onu. <laughs>
Herif kudurdu. Aha geldim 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 geldim.
Kardeş Alistar'da olsam bir yere kadar be.
E yani.
Unlock.
Baron baron. Oynuyor muyuz ya? Oynamak mı istiyor? Tamam hadi oynayalım.
Niye yok oğlum? Nereye oynuyoruz amına koyayım?
Ben de onu anlamadım ki yani. Biz ne güzel baron alacaktım ben.
Hadi gidelim barona, hala alırız ki.
Dur şuraya gideyim bari ya.
on beş levelim ben amına koyayım.
<laughs> Ben, ben yüksek level herif amma yok.
<laughs> on altı olacağım amına koyayım. yüzde seksen. Fitlerim gittim ezik gibi bottan kasıp bir de gank attım diye. Fitledim mi? üç kere oldum oğlum ben. Allah Allah çok garip.
Kardeşim adam işte bak fitleme falan.
Ayrıca ben bota gank atmadım ya. Bota gank atsam neyse.
Bota sen hiç gelmedin be. Sen bir kere bana geldin. İki kere bana geldin. Bir de bir de gittin.
Hatta ben bota gittim ölüyordum. Adamlara kill veriyordum az daha.
Çar mükemmel bir şey ya. Allah mükemmel bir şey. Taşşaklarını yemek istiyorum bazen kayanacağım. Taşşağı yok kay. Ben bir on altıda olayım bari. Kaçıyor bir de kaçıyor bak bak kaçıyor.
<laughs>
<laughs> Bir de gidiyor abi herif.
Mazhar tam benim kafadan ya. Çocuğu tilt etmek için her şeyi yaptı amına koyayım. Aç duvarını oğlum. Helal. Aferin velet.
Kardeşim adam sekiz yüz k. Adam sekiz yüz k kardeşim, lütfen saygılı olur musun?
Adam ulti atacak Mazhar diye base yürüdü. <laughs> Al gel oradan agam. Mazhar'a buff falan mı geldi?
Yapma Bazar.
Aa Mazhar. Geldi geldi.
Ha, maçı kaybetmeyeyim ya.
Ne yapıyorsun ya?
Bok yoluna gitmesin maç bir anda.
Ağlarım ki. <laughs> Ya ya.
Şu adamın maç kazandı düşünsene bir anda.
Aa, ciddi mi ağlarım?
Ne haber lan? Low.
Şuraya doğru da hafiften yürüyelim agam.
Kanka nereye yürüyor? Şuna bak Allah'ını seviyorsan.
Yasuo normalde ulti atsa keser beni, göt korkusuna atmadı biliyor musun?
Ananı sikim on altı level oldum.
Yasuo, Yasuo'ya dive, dive, Oktay ulti bana.
Day day day. Var tamam bas gir. Atacağım.
Base'de keseceğim.
Aa, çok basitti lan.
Amına kodumun çocuğu.